İyi akşamlar. Evet, bugün cumartesi, yine bir hasta gününü bitirdik ve dedik ki çıkmadan gitmeden arkadaşlarla yemeğe böyle küçük bir Fenerbahçe ile ilgili bir yayın yapalım. Yayında neleri konuşacağız? Yayında Fenerbahçe'nin hala çok büyük bir problemi var. Onu konuşacağız. Onu nasıl çözeceğini konuşacağız. Yine Tedesco'nun, ki ben çok beğeniyorum Tedesco'yu, Mourinho'ya fark attığı bir konuyu konuşacağız ama henüz çözemediği bir şeyi konuşacağız. Brown ve Nesyri ile bir böyle parantez açacağız. Bunlar kötü oyuncular mı? Ona bakacağız. Bir de genç Nene'yi, çok enteresan verileri olan genç Nene'yi biraz konuşacağız. Bu programın içerisinde sizlerle birlikte yayında konuşacağız. Evet, hoş geldiniz. Daha cumartesi bu saatte ne kadar kişi olur hakikaten ben de çok fazla bilmiyorum <laughs> ama hani birçoğunuz belki gezmeye gittiniz, eğlenmeye gittiniz. Önce Tedesco ile başlayayım. Bir kere Tedesco'nun duruşuna, konuşmalarına çok saygı duyuyorum. Gerçekten Fenerbahçe'nin belki de son zamanlarda sahanın içerisinde ya da sahanın dışında ne konuştuğunu bilen, bu kadar aklı başında, bu kadar dengeli bir teknik adam olduğunu görmemiştim. Hele hele Mourinho'dan sonra, hani sürekli patlamaya hazır bir bomba Mourinho'dan sonra Tedesco çok daha klas. Tedesco'yu küçümseyenler için de şunu söyleyeceğim. Öncelikle bir anketimiz var, ona katılmanızı istiyorum. Biliyorsunuz zaten beğenme, hani beğenin, yorum yapın, bunları zaten söylüyoruz. Paylaşın ama bir de anketimize katılın. Ankette şeyi sorduk. Saadettin Saran, Tedesco ve Devin Özek'le devam kararı aldı. Sizce bu karar nasıl bir karar? Mesela seçeneklerimiz şöyle: Tedesco doğru ama Devin Özek yanlış. Tedesco yanlış ama Devin Özek doğru. Ya da Tedesco her ikisi de yanlış veya her ikisi de doğru. Şu ana kadar gelen oylarda ezici bir biçimde her ikisi de doğru. Yani Saran'ın aldığı Tedesco'da devam, Devin Özek de devam kararı, ikisi de doğru seçeneği farklı bir şekilde önde gidiyor. Ama dediğim gibi katılan herkesin buraya oy vererek buna katılmasını istiyoruz açıkçası. Evet, biraz hızlı gideceğiz çünkü buradan çıktıktan sonra dediğim gibi bugün cumartesi, hepimizin kendinize göre planları var. Evet, yine verilerle gidelim. Tedesco Mourinho'ya fark attı dedik. Neyle fark attı? Yine analizlerle geliyoruz. Şimdi gol beklentilerine baktık. Yani rakip kaleye gittiğinizde orada taraftarınızı heyecanlandıracak, rakibi sıkıntıya sokacak bir pozisyon oluşturabiliyor musunuz? Buna baktık. Mourinho'nun döneminde bu 1.75'ti maç başına. Tedesco döneminde ise 2.42 idi. Yani Penaltıları da çıkardığımız zaman, çünkü burada şöyle bir haksızlık olmasın. Mourinho döneminde bir penaltı vardı. Tedesco döneminde iki penaltı. Onları da çıkardıktan sonra Mourinho takımlarına göre Tedesco'nun Fenerbahçe'si en az %28 daha fazla rakip kalede gole yönelik aksiyon içerisinde olmuş. Kendi seyircisini daha fazla heyecanlandırmış. Hücumda daha etkili, daha pozisyon bulma şansı olan bir Fenerbahçe olmuş. Açıkçası bunu söylemek mümkün. Peki başka neler var? Başka şunlar var. Önemli işlerden bir tanesi. Biraz sonra bununla ilgili bir başka slide daha göstereceğim size. Rakibin sizden gol beklentilerine onu göstereceğim. Ama önce Fenerbahçe Nice maçında şu Nesyri ile ilgili bir şeyler konuşmak istiyorum. Nene ile ilgili bir şeyler konuşmak istiyorum. Bir kere Nice, Tedesco'nun takımının farkını göstermek anlamında Nice bu sezon oynadığı kendi lig maçları artı deplasmandaki Roma maçı dahil kendi kalesine en çok şut atılan maçı yaşadı Fenerbahçe karşısında. Bakın az önce bir şey söyledik. Dedik ki Fenerbahçe'nin XG değeri, yani rakip kalede bulduğu XG değeri Tedesco ile arttı. Bir başka şey daha. Nice takımına bu sezon oynadığı sanıyorum 7 maç oldu ya da 8. Avrupa'daki Roma maçı dahil en çok şutu Fenerbahçe attı. Bu önemli. Hücumda takım gerçekten etkili bir takım olduğunu görüyoruz. Nesyri diyorsunuz ya, hani hakikaten kaçırdığı gollerle, pozisyon almamasıyla, çok kenarlara gelmesiyle ya da böyle duvar olmayan santrfor yapısıyla bazen ben de kızıyorum. Ama yüksek şiddetteki en fazla koşuyu yapan oyuncu Nesyri oldu. Başka? Uzun topa zorlama baskısı diye bir şeye bakarız biz Kubilay analizi olarak. Uzun topa zorlama baskısı şudur ki, sevgili kardeşler. Siz rakip takıma baskı yaparsınız, ayağa pasla çıkacağına panikler, uzun top atar ve top kaybettirirsiniz rakibe. Bu çok değerlidir. Fenerbahçe bu sene özellikle Tedesco ile birlikte Nene, Nesyri ve hatta Kerem'in varlığıyla bunu biraz daha fazla yapmaya başladı ki daha bunlar birbirine alışmadılar. İşte bu açıdan uzun topa zorlayan baskı, bu sadece Kubilay Analiz'in yaklaşık 25 senedir baktığı bir veridir ve çok değerlidir. Sizin hücum adamlarınızın rakibi bozması anlamında çok değerlidir. Bunu en fazla yapan Nesyri ile Nene oldu. Yerden yere vurduğunuz bazı oyuncuların iyi taraflarını da göstermek anlamında söylüyorum. Evet, savunmaları çok iyi ama az önce söylediğim gibi büyük bir ihtimalle siz de burada bu arada sessizce izliyorsunuz. Beğeniyor musunuz bilmiyorum. Yorumlarınızı da görmüyorum burada. Bir tek Nazmi Tedesco'ya Ocak'ta bir iki transfer yaparsak başa baş gider demiş. Diğer izleyen kardeşlerimizin de buraya yorumlarını göreyim. Ya da belki çok daldınız bizim anlatmalar, onun için yorumlarınız daha az. Devam edelim. Şimdi baskı ile En çok top kazanan ve sahipsiz topları en çok kazanan sahadaki 3 oyuncudan biri Nene'ydi. Enteresan bir oyuncu. Hücum fonksiyonlarını bir kenara koyacağız. Onları tabii ki hücum oyuncularından önce bunu isteyeceğiz. Ama Nene çok enteresan. Bakın sahipsiz top kazanma ve rakibe baskı yaparak en çok top kazanma konusunda Nene çok enteresandı. Fenerbahçe çok uzun yıllardır önde bu işleri savunma anlamında iyi yapan hücumculara pek sahip değildi. Şimdi böyle çok enteresan iki adamı var. Nene ile Nesyri. Onların biraz daha hücuma dönük ve daha gole dönük işler yapması belki de beklenecek şeylerden ama önde savunma yapmak ki bu Tedesco'nun takımında çok önemli. Tedesco'nun takımları önde bir kere basarak rakibin oyununu bozma felsefesine sahip. Bu iki oyuncu bu anlamda çok çok önemli. Şimdi büyük dertlerden bir tanesini söyleyeyim. Avrupa'da iki maçta Fenerbahçe 44 orta yaptı kardeşler. Bunlardan sadece birine vurdu. Ben, genç kardeşlerim belki bilmeyebilir ama 1999'dan beri dünyada veri analizi yapan tek kişiyim. Yani ben bu işleri yapmaya başladığımda dünyada şey falan yoktu. Bu kadar derin analiz yapan kimse yoktu. Döndük ekiple birlikte bu 25 seneyi taradık. Dedik ki Avrupa maçlarında 44 orta yapıp sadece bir tanesine vuran takım var mı? Yok. Belki 2000-3000'e yakın maça bakabildik. Yok. Hakikaten böyle bir şey yok. Dolayısıyla bu biraz sonra söyleyeceğim Fenerbahçe'nin çözmesi gereken işlerden bir tanesi. Avrupa'nın bu anlamda bu iki maçta en kötüsü. Ve İsmail hakikaten muhteşem. Hem çok çalıştı, hem çok top kazandı, hem de bir de bu kadar işe, ya bu savunma fonksiyonu. En çok şut pası veren oyuncu da oldu. Müthişti. Gerçekten İsmail başka bir konumda, nazar değmesin. Çok böyle riske girmedikçe şimdi size gene çok enteresan bir bilgi daha vereceğim arkadaşlar. Şey analizi yapıyoruz. O zaman Barcelona'nın analizini yapıyoruz. Mesela Barcelona'da iki tane ön libero'nun isimlerini çok iyi biliyorsunuz. İki tane ön libero'nun sırtı rakip kaleye dönükken topu aldıklarında Xavi'nin mesela topunun ya da Iniesta'nın sırtı rakibe dönükken, yani yüzü kendi kaleye dönükken topu aldıklarında artistlik yaparak topu uzağa gönderme oranları neredeyse %12-13'tü. Hiç riske girmeden topu tekrar yüzünün önünde gördüğü, gözünün gördüğü oyuncuya veriyorlardı. Ben Xavi'yim, ben Iniesta'yım demiyorlardı. %86 topu tekrar geriye veriyorlardı. Ama bizde bir şey var. Mesela İsmail'de var o. Aldı, döndü. Dönme İsmail. Futbol basit oyun. Arkadakine, yandakine, çaprazdakine ve ilk anda. Çünkü Sırtın oyunculara, rakip oyunculara dönük olduğu için o anda kimin baskı yaptığını da göremeyebilirsin. Ya da iyi bir çevre kontrolüyle önce bak arkana, biri geliyorsa hiç riske girme. Ver stoperlerinden birine ya da beklerine çıkar. Bir tek burada sıkıntısı var İsmail'in ama onun dışında gerçekten hani nazar değmesin diyoruz. Evet, Gökhan Ekim, Nazmi Aytekin, Kemal Karaköse, Onur, Eyüp Ustaoğlu, hoş geldiniz bakalım. Evet, devam edelim. Yine analizlerimize devam edelim. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Bakın ben çok özel bir yöntem var aslında bu konuda. Bunu söyleyelim önce. Fenerbahçe, Zagreb, Antalya, Nice maçının ilk yarısında tam 66 orta yaptı. Bunların sadece 3'üne vurdu. %4,5 yapar. Ya aramızdan böyle 11 kişi çıkarsak, maç yapsak herhangi bir bu takımlarla, yani işte kıçımıza başımıza bir yerimize çarpar, açık söyleyeyim yani 66 ortanın 3 tanesini biz de vurabiliriz. Çok büyük sıkıntı yaşıyor bunu. Biraz sonra bu konuyla ilgili başka bilgiler de söyleyeceğim bunu açıkçası. Bu anlamda gerçekten sıkıntı yaşıyor Fenerbahçe. Kubilay Analiz'in 5 büyük ligi ve Türkiye'de takip ettiği 120'ye yakın takım içinde bu sezon bundan daha kötü yüzdesi olan bir takım yok. Aman hoca, bu konuda uyaralım. Biraz sonra bununla ilgili enteresan bir iki şey daha göstereceğim size. Şimdi Brown yine böyle çok üstünde nasıl söylenir, spekülasyon yapılan bir oyuncu ama Brown Antalya maçında, ben çok değer veririm biliyorsunuz sprint sayıları ve sprint, yani saatte 25 kilometre üstü koşular. Bakın arkadaşlar, tek başına 27 tane sprint atmış ve 660 metre sprint mesafesi var. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu tüm takımın sprint sayısı 166, bunun %17'sini tek başına yapmış. Müthiş bir şey. Brown. Gerçekten saha içinde ben yukarıdan da seyrederken görüyorum onu. Saha içinde bitmek, tükenmek bilmeyen bir sol kanat enerjisi. Üstelik diyorlar ki bazen hocam ama işte ortası ortası. Ya takımın toplam 5 gole katkı verdi Nesyri'den sonra. Takımın gole en çok katkı veren ikinci oyuncusu. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Avrupa'nın üst liglerinde yer alan üst kalite sol beklerin bile koca sezon boyunca belki katkı verdikleri topu topu 5-6 gol olur. Adam daha şimdiden şurada 6-7 hafta geçti ve buraya ulaştı. Dolayısıyla Brown'a ayıp etmemek lazım. Ayıp edenler varsa onlara da söylüyoruz. Devam ediyoruz şimdi. Şimdi Fenerbahçe acayip bir iş daha başardı burada. Bu başardığı işlerden bir tanesini söyleyeceğim şimdi size. Süper Lig'de 7 hafta geçti. Bu 7 haftanın içerisinde bir maçta rakibini kendi ceza alanı içerisinde topla en az buluşturan oyuncu, en az buluşturan takım Fenerbahçe'ydi. Antalya sadece 2 kere geldi Fenerbahçe ceza sahasına.
Bakmayın Nice maçında da aynısı oldu aslında. Yani Nice de öyle penaltının dışında bir pozisyon bulmadı. Bunu niye söylüyorum? Tedesco takımlarında ne dedik? Ön alanda basarlar, topu orada kazanırlar. Rakip ceza alanında pozisyon bulmaya çalışırlar. XG gol beklentileri yüksektir. Evet, riske girerler. Bu nedenle önde bu kadar basınca, dolayısıyla arka tarafta da çok bu girdiğiniz risk nedeniyle sizin de kendi ceza alanınızın içerisinde rakibin çok pozisyon bulması lazım. Ama Fenerbahçe bunları vermiyor. Yani hücumda başarılı bir Tedesco görüyoruz. Savunmada da başarılı her şeye rağmen bir Tedesco takımı görüyoruz. Bu çok önemli. Kalecinin de tabii burada önemli bir özelliği var. Ederson'la ilgili bir şikayetim var yalnız. Acayip bir özgüveni var adamın. Yani böyle yukarıdan seyrederken bakıyorsun. Sol ayağına topu aldığı zaman adam şey gibi yani kendini topu iyi kullanma anlamında Messi gibi hissediyor. Ama bu kadar büyük özgüvende eski çabukluğu olmadığı için ve aslında biraz ağır olduğu için sıkıntı yaratabilir. Kaleciliğine bir lafımız yok ama o özgüvenin de o kadar yüksek olması bazen Fenerbahçe'ye sıkıntı yaratabilir. Dolayısıyla Fenerbahçe Tedesco ile önde başarılı, arka tarafta da savunmada da aslında bakmayın öyle çok da pozisyon veren bir takım haline değil ki bununla ilgili de bir bilgi vereceğim. Mesela onu vereyim şimdi. Önce şunu verelim. Ceza sahasının Fenerbahçe'nin sıkıntıları var dedik. O sıkıntılardan bir tanesi bu. Bakın Fenerbahçe'nin şurada yazdığım 4 gol çeşidinden herhangi bir golü yok. Ne yok? Mesela ceza sahası dışından şut ile golü yok. Bu önemli bir problem. Türkiye Ligi'nde kapalı savunmalarla karşı karşıya kaldığınızda ceza alanı dışından attığınız şutlar çok önemli. Şimdi burada da bir sıkıntısı vardı. Bundan bir iki program önce gene galiba sizlerle konuşmuştuk. Onu hatırlıyorum ben. Neydi o? Fenerbahçe'nin engellenen şutları Galatasaray'ın engellenen şutlarının 2 katıydı. Yani Fenerbahçe'nin şut konusunda iki problemi var. Bir, zaten tercihini doğru yapamadığı için rakip blokluyor. Hem de Galatasaray'ın iki katı bloklanıyor Fenerbahçe'nin şutları. İki, attığında da iyi şut atamıyor ceza alanı dışından özellikle. Dolayısıyla bir, çözülmesi gereken problemlerden bir tanesi. Bakın arkadaşlar, odaklanma çalışmaları vardır. Bu odaklanma çalışmalarında siz bunu mükemmel yapabilirsiniz. Tedesco tabii zaman da bulamıyor adam. Yani o takımın fizik gücünün düşük olduğunu biraz yukarı çıkarması gerektiğinin de farkında. Yavaş yavaş hepsine bakacak. Bir bu. İkincisi, savunma arkasına atılan pasla golü yok Fenerbahçe. Oysa ki Fenerbahçe'de düşünün Talisca var. Yani lig anlamında söylüyorum. Bunu tekrar düzeltelim. Ligde, Süper Lig'de. Yoksa mesela şeyde çok güzel bir pas attı Nice maçında. Talisca gitti. Kerem gol attı. Bu arada orada Talisca'yı da övelim. Çünkü topu kazanan da araya girerek topu kazanan da Talisca'ydı. Ama savunma arkasına Süper Lig'de atılan pasla golü yok. Üçüncüsü ne? İndirekt vuruşlar. Ya duran toplar. Bakın hep bunlar Bir geçiş oyunu ki sizin rakip karşınızda böyle çok sıkı savunma yapıyorsa buna ihtiyacınız var. İki duran toplar. İndirekt vuruştan golünüz de yok Fenerbahçe için. Ve dribling ile gol. Yani Fenerbahçe'nin elinde bu tür oyuncular olmasına rağmen bu 4 gol çeşidinin henüz Fenerbahçe'nin ilk 7 haftalık düzende hanesinde olmadığını görüyoruz. Bunu da net bir şekilde söylemiş olalım. Ve en son yere geldik. Bu da çok önemli hikayelerden bir tanesi. Kenar ortalarının gole dönme oranı. Şimdi aslında Fenerbahçe'nin şu ana kadar tam 7 tane kenar ortasıyla golü var. Ancak böyle ayırıp baktığınızda başka bir hikaye var. Tedesco'yu övdük. Tedesco net bir şekilde gol beklentisi konusunda Mourinho'yu ezmiş geçmiş. Çok net söylüyorum bunu. Ezmiş geçmiş, %30 daha fazla. Ancak kenar ortaları konusunda sıkıntısı var. Hem ortaları etkisiz hem de bakın kenar ortalarının gole dönme oranı. Mourinho döneminde her 100 ortada ortalama 6.1 iken bu Tedesco döneminde %2.8'e düşmüş. Aslında 2.8 çok kötü bir rakam değil ama bu kadar çok orta yapıyorsan, Tedesco ile birlikte Fenerbahçe çok orta yapıyor çünkü. Bu kadar çok orta yapıyorsan bunu da gole çevirmelisin. Şimdi bakın hücum anlamında her konuda Tedesco Mourinho'ya daha çok kısa sürede üstünlük sağlamış. Savunma anlamında zaten iyi durumda ki biraz sonra çok enteresan bir şey daha göstereceğim bu konuda. Ama bir tek kenar ortalarını çözmek, savunma arkasına iyi pas atmak, ceza alanı dışından şutları hem doğru zamanlamalı atmak hem de kaleye sokmak, golü yok. Çünkü Fenerbahçe'nin anlamında sıkıntı. Ve bugün sizlere sunacağım son analizimiz. Bu arada Onur Brown, Onur da demiş Brown'a bence de ayıp ediyorlar. Fenerbahçe Cumhuriyeti iyi yayınlar demiş, yayınlar. Nazmi Aytekin bu noktada en önemlisi İsmail performansı demiş. John Snow hocam yıllardır neden duran top sorunumuz var? Aslında yoktu çocuklar. Belki birçoğunuz o dönemi hatırlar mısınız bilmiyorum ama mesela Daum döneminde Fenerbahçe her 3 golün bir tanesini duran toptan atardı. Normali ne? Normalde dünyada ortalama 5 golün bir tanesi penaltı hariç duran toplardan gelir. %18 ile 20 arasındadır. Ama şu anda Fenerbahçe o konuda bir tek korner golü var şu ana kadar ve diğer büyük takımlarla, dört büyüklerle karşılaştırdığımızda da biraz aşağıda gözüküyor. Bunu da açık bir şekilde söyleyelim. Şimdi önemli bir yere daha geldik. Bakın şu ekrandaki şeyi görüyorsunuz. Bunu bir yerle karşılaştıracağım. Tedesco'nun Fenerbahçe'ye kazandırdıkları anlamında. Önce şuna bir bakalım birlikte. Fenerbahçe'nin rakiplerine verdiği gol beklentisi Mourinho döneminde 0.70 iken Tedesco döneminde 0.52'ye düştü. Şimdi bakın burası çok önemli. Bu ne demek?
Tedesco iyi savunma yaptırıyor Fenerbahçe'ye. Hem de bu kadar riskli oynamasına rağmen. Tedesco 3. bölgede oyun oynatan bir teknik adam. Mourinho ise kızıyordunuz birçoğunuz. Ben de kızıyordum. 2. bölgede bekle aman bir şey punduna getirirsen gidersin diye. Şimdi savunmayı Tedesco iyi yapıyor. Mourinho da kendine göre iyi yapıyordu. Ama savunmayı iyi yapan bir teknik adamın peki hücumu nasıl yaptığına gelince şimdi onu tekrar en başa dönüyorum size. İşte burada bakın az önce ne gösterdim? Fenerbahçe rakiplerine gol beklentisi anlamında Tedesco döneminde daha az gol beklentisi vermiş. Savunmayı iyi yapmış. Hop arkasına bir de hücum koyalım. Hücumu da iyi yapmış. Tedesco döneminde penaltılar dahil gol beklentilerinde Tedesco 2.42, Fenerbahçe, Tedesco Fenerbahçe'si, Mourinho 1.75. Penaltıları çıkardığımızda bile %30 daha iyi. Sonuç? Ben Tedesco'yu tutuyorum. Fenerbahçe'nin onun arkasında durması gerektiğine inanıyorum. Bu arada oylarınıza tekrar bakalım, dönelim buraya. Bir beğenilerinizi alalım lütfen. İkincisi, Saadettin Saran'ın Tedesco ve Devin Özek kararı doğru mudur nedir diye sorduk. Onu da ankette şu anda her ikisi de doğru diyen, yani Tedesco da kalsın, Devin Özek de kalsın diyenlerin oranı %59. Bu çok da önemli. Tedesco tek başına Tedesco doğru diyenlerin oranı da %24. Yani %84'ü Fenerbahçe taraftarının, bu çok önemli, Tedesco kalsın diyor. Artık İsmail Kartal lafları geçmiyor mesela. Sizde de öyle. Sonuç o. Artık Aykut Kocaman lafları geçmiyor mesela. Ben de saygı duyduğum birçok teknik adam var ama bu adam yani Stuttgart'ı çalıştırmış adam. Gitmiş Rusya'da çalışmış. Bu adam gelmiş Schalke'de çalışmış. Gelmiş Belçika milli takımında çalışmış. Efendim oyuncularla bu arada şunu söyleyeyim. Arası hep iyi olmuş. Aslında Tedesco'nun. Bir tek yerde o da işte Courtois ile Kevin De Bruyne'nin kıllıklarından dolayı işte onların özgüven patlamaları, biz büyük oyuncularız vesaire diye adamı Belçika milli takımında yemişler. Onun dışında takımla arası hep iyi olmuş. Çok aklı başında bir adam bir kere. Genç ama çok aklı başında. Adama katakulliye getiremiyorsunuz. Şeye girmiyor mesela. Spekülatif konuşmalara girmiyor. Hakikaten inandığını söylüyor. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin ilk defa iletişimi çok başarılı kuran, duygularını birer kenara bırakıp mantığıyla konuşan, sağ içini sağ içi, sağ dışını sağ dışı gibi konuşan bir teknik adam var. Dolayısıyla sizler de aynı fikirdesiniz. Aslında %84'ünüz Tedesco ile devam edilmesinin doğru olduğunu söylüyorsunuz. Bu değerli. Bu Fenerbahçe için de değerli. Ve işte iki tane veri. Tedesco savunmayı daha iyi yaptırıyor. Hücumu da daha iyi yaptırıyor. Kime göre? Az önce söylediğim Mourinho'ya göre. Ama şu kısım çok önemli. Bir, şunu tekrar gelenler için söyleyeyim. 66 tane orta yaptı Fenerbahçe. Zagreb, Antalya, Nice maçlarında sadece 3'üne vurdu. Lütfen.
Sevgili Tedesco. O da biliyor tabii bunu. Bunu çözmek iki şeyle mümkün. Haydi size bir tane daha enteresan bilgi vereyim. Şimdi Nesyri'ye falan sallayanlarınız var ya. Bakın Nesyri Sevilla'da gol attığında ceza alanı içerisindeki Sevilla'yı oyuncu sayısı 3.7 kişi. 3.7 kişi. Fenerbahçe'nin pozisyonlarında özellikle Mourinho döneminde bu rakam 2.4 civarındaydı. Şimdi Tedesco ile birlikte 3.1'e çıktı ama hala o kalabalığı sağlayamıyor Fenerbahçe. Şimdi siz o kalabalığı sağladığınızda rakip savunmanın dengesini bozarsınız. Nesyri de gider arada kafayı vurur, golü atar. Ya da herhangi bir başka arkadan gelen trailer oyuncu. Ama Fenerbahçe henüz Tedesco'ya bu konuda hiçbir şey söylemiyor. Daha yeni geldi adam, ne yapsın? Ama ki zaten gelir gelmez Fenerbahçe'nin rakip ceza alanında tehlike oluşturan pozisyonlardaki ortalama adam sayısı hemen Mourinho'nun döneminin %25 üstüne çıkıverdi. Ama daha gerekecek. Dolayısıyla hani Nesyri'yi de gömerken o savunma fonksiyonlarını özellikle söyledik. Buna da dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Bugün kısa bir yayın yapmak istedik. Bizimle birlikte olan herkese teşekkürler. Beğenmeyi ve eğer katılmadıysanız ankete katılmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. İyi hafta sonları.